Futbolcuların takımlarını bulup eşleştiriyoruz. Bakalım. Federico Valverde. Valverde Real Madrid'e işaretleyeceğiz. Hızlıca bitirmemiz iyi olmadı. Real Madrid'i Martin Odegaard. Odegaard'ı Arsenal'de işaretliyoruz. Devam ediyoruz. Luka Modric. Luka Modric'in Tottenham'dan geldiğini biliyoruz. Ancak daha farklı takımlarda oynamadığı için mecburen atlayacağız. Luka Modric. D'Alessandro. İnternasyonel forması gözüküyor üzerinde. Parma diyelim. Parma'yı aradan çıkartalım şu şekilde. Cubarsi. Cubarsi'yi Barcelona'ya seçeceğiz ama erken gidiyor. Barcelona elimizden Kylian Mbappe. Paris Saint Germain efsanesi Kylian Mbappe. Rafael Veron. Arjantinli futbolcu. İtalya takımlarında oynamıştı. Onu Napoli işaretleyelim. Devam edelim bakalım. Higuain. Higuain Real Madrid gitti. Napoli gitti. Nasıl yapacağız? Geçelim Higuain'e. İbrahimovic, Ibrakadabra Manchester United'da işaretleyelim bakalım. Samuel Eto'o. Samuel Eto'o Antalyaspor bari olsaydı. Yani şuradan işaretleyebileceğim bir takım yok. En yakın Atletico Madrid var. Barcelona'nın efsanesi Mario Balotelli içinse şöyle baktığımda hiçbir takımın uymadığını görüyorum. O yüzden Lille Metropol'i işaretleyeceğim. Son oyuncu Bayern Münih'ten gelir mi? Hayır, gelmedi. Carlos Tevez geldi. Carlos Tevez de. Hepsi doğru mu?